Arkadaşlarım, hepinize merhaba. Ben Fatma. Bugün sizlerle beraber yanımda küçük bir misafirim var. Adını biliyorsunuz. Kendisi Maviş. Gel bakalım anneciğim. Bakın arkadaşlar, yanımda şu kendisi. Koluma aldım kendisini. Bakın. Bugün onunla şu an biz kendi odam, başka bir odadayız. Tek ikimiz varız bu odada çünkü arkadaşlar. Ben de video çekmek istedim ama şu an halimize bakar mısınız? Görüyorsunuz kendisini. Şu an ben sıkıştım burada yani. Bir dakika arkadaşlar. Gel. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar aldım kendisini, bakın. Bakın. Arkadaşlar merdiven gibi çıkıyor da kendisi. Merdiven gibi yükselebiliyor. Aşkım tamam, hayır oraya gitme. Arkadaşlar şimdi aynaya gidiyoruz. O kendisini aynada değişik yani ısırıyor, öpüşüyor sanırım. Bıraktık şu an, bakın oraya. Bir dakika. Arkadaşlar aynadayız onun şu an. Kendisi şurada, biliyor musunuz bilmiyorum. Tam olarak. Anneciğim. Arkadaşlar şuna bakın, koluma aldım. Kendisini anneciğim. Arkadaşlar ağzıma soktu illa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o tarafa gitti. Biz de o tarafa. Onunla gidelim. Arkadaşlar şimdi alacağız. Çünkü veda edeceğiz sizlere. Alıyorum, hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi biz geldik ve veda edeceğiz. Arkadaşlarım hepinizi çok seviyorum. Ve şunu çok mutlu oluyorum. Siz beni izliyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Çok mutlu oluyorum. Bu videoda atabi altı şey istiyorum. Hadi bay bay arkadaşlarım. Ama ilk olarak abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yorum da yapın lütfen. Görüşürüz.